Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımız son zamanlarda hızlı bir ivmelenme yakaladı. İzlenmelerimiz 50.000 sınırına dayanmak üzere. Fakat izleyenlerin birçoğunun abone olmadığını görüyorum. Bu videoda 30.000 abone olursak çok sevinirim. Bana vereceğiniz en büyük desteklerden biri kanala abone olmak. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor, videoya geçiş yapıyorum. Eylül ayının neredeyse yarısına kadar geldik. Zaman ne kadar da hızlı geçti, değil mi? İlk 5 günde Marmara bölgesi başta olmak üzere lokal yağışlar görülse ve sıcaklık düşse de yine de yaz mevsimine geri döndüğümüz bir sürece tekrardan giriş yaptık. Bugün sıcaklıklarımız epey yüksekti. Sonbahar şöyle kapıdan kendini gösterip tekrardan gizlemek üzere kapının arkasına geçti. Ancak hala kapının arkasında duranın sonbahar olduğunu oldukça iyi biliyoruz. Videoda en çok bu konuya değineceğim. Son videolarda söylediğim üzere 15 Eylül'den itibaren bizlere gelmesi beklenen soğuk hava dalgasının öncesinde çok şiddetli bir sıcak hava atağımız var ve bu sıcak hava atağı her güncellemeden güncellemeye daha da şiddetleniyor. Şiddetli sıcaklıkların 14 Eylül tarihine kadar kademe kademe bütün bölgelerimizi ele geçireceği periyotta en fazla sıcaklık artışı Orta ve Doğu Karadeniz başta olmak üzere Doğu bölgelerde olacak. Sıcaklıklarımız Karadeniz'de ortalama 30, Doğu Anadolu'da 32, Güneydoğu Anadolu'da ise 40 dereceye kadar çıkabilir. Ege ve Akdeniz çanağında ise doğu bölgelerdeki kadar sıcaklık artışı beklenmiyor. Ancak yine de yaz mevsimini hatırlatır bir gidişat ile karşılaşacağımızı aktarmak istiyorum. Karadeniz kıyılarının bu hafta yağışlardan uzak ve aşırı bunaltıcı havaların etkili olacağını düşünüyorum. Yani kısacası okulların açıldığı ilk haftada yaz mevsimi kısa süreliğine geri gelecek gibi. Sıcaklık anomalisine yani mevsim normallerine baktığımızda 15 Eylül tarihine kadar ülkemizde sıcaklıklar yer yer normallerin 3-4 derece üstüne, hatta 10 dereceye kadar pik yapacağı tahmin ediliyor. Kırmızılıklar ülkemizi kısa süreliğine kaplayacak gibi. Ancak 15 Eylül tarihinden itibaren Balkanlar üzerinden giriş yapan soğuk hava dalgası sıcaklıkların mevsim normallerinin epey altında geçmesiyle sonuçlanabilir. Değerler Balkanlarda normallerin 15 derece altına kadar gerileyecek. Bu ciddi bir soğuma. Soğuma o kadar ciddi ki genel dizilim Alp dağlarına rekor kar yağışı getirecek. Şu anda Kuzey Yarımküre'de 1 metre üstü kar beklenen tek lokasyon Alpler. Bu bağlamda ilk ciddi kar yağışı Avrupa'ya düştü diyebiliriz. Asya sırasını Avrupa'ya kaptırdı. 1500 metre sıcaklığında Avrupa kutupları ile neredeyse aynı değerde. Ancak hala size soğuk hava dalgasının tam olarak ülkemizin hangi bölgelerini etkileyeceğini söylemedim. Hatırlarsanız bir önceki videoda bunun ihtimalinin %30 olduğunu dile getirmiştik. Aradan 3 gün geçti. Modellerde hafif değişimler söz konusu. İlk olarak Batı Avrupa'nın adeta bir soğuk deposu haline gelmesi artık %100'e yakın. Modellerde koyu mavilikler dikkat çekiyor. Bu koyu maviliklerin 15 Eylül tarihine kadar adım adım ülkemize yaklaştığı açık ve net bir şekilde görülmekte. Maviliklerin Marmara ve Ege kıyısına kadar giriş yaptığı Ötesine ise gidemediği şu anda ortak fikir. İngiltere'den yolculuğa çıkan soğuk hava atağı İtalya'da Adriyatik açıklarıyla buluştuktan sonra Balkanlara doğru tekrar hamlesiyle ülkemize Trakya'dan giriş yapan bir soğuk görüntüsü veriyor. Yani son çıktılara göre soğuk hava dalgasında en fazla etkilenen şehirlerimiz Edirne ve Kırklareli hattı. Doğuya gittikçe kademe kademe soğuk hava dalgasının etkisi düşmekte. Bu soğuk hava atağı en ılık haliyle gelse bile başta Marmara, Ege ve Akdeniz bölgesi olmak üzere sıcaklıkların 15 derece bandına düşmesi çok yüksek olasılık. İç Anadolu bölgesinde ise tek haneli değerlere düşebilir. Yani hala soğuk hava dalgası klasmanında değerlendirebileceğimiz bir örüntü mevcut. Ancak bölgeler epey sınırlı. Karadeniz başta olmak üzere doğu bölgelerin bu soğuklardan etkilenme olasılığı epey düşük. Ancak 18-19 Eylül tarihinden itibaren tekrardan ülkemize giriş yapması beklenen bir soğuk hava atağı daha var. Artık böyle dizilimlerle sık sık karşılaşacağız. Çünkü sonbahara giriş yapıyoruz. Ayrıca bu soğuk hava atağının Medicane ihtimalini de ortaya çıkardığını defaatle söylemiştim. Şu anda bir Medicane ortaya çıkmadı. Yani bunun herhangi bir görüntüsü sayısal modellerde yer almıyor. Fakat bu önümüzdeki günlerde güncellemelerle beraber yer almayacağı anlamına gelmez. Yakından takip ediyoruz. Adriyatik'teki alçak basınç eğer olur da Ege ve Akdeniz'e doğru hareket ederse kategori 1 kasırga bile oluşabilir. Bu risk hala var. Günden güne sabit oranda devam ediyor. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.